Herkese yeniden merhaba. Bugün 23 Kasım 2022 günlerden çarşamba, haftanın ortasındayız. Kritik bir gün olacak. Veri takvimi dolu. Bakalım neler var. El Salvador'dan önemli bir adım. Piyasalardaki etki biraz daha volatil mi? Evet, salı gününden bugüne tabii ki ABD tarafındaki endeksleri takip etmeye devam ediyoruz. Bitcoin ve Ethereum özelinde de tabii ki kripto tarafında gelişmeler var mı? Fiyatlarda tabii ki hareketlilik var. İlk önce ABD tarafındaki endekslerden başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki enerji tarafında ve hem de perakende tarafında gelen veriler biraz daha hisse senetleri yükselişe geçti. Enerji tarafında aslında OPEC toplantısından sonra gelecek olan arz kesintileri haberiyle fiyatlanmalar enerji sektöründe yukarı yönlü hareket etti. Arkasından tabii ki perakende tarafında ise gelen bilanço açıklamaları vardı. Bunun akabininde de tabii ki hisse senetleri yukarı yönlü alıcılı bir görünüm sergilemiş oldu. Nasdaq, S&P 500 ve Dow Jones'da yüzdelik kazançlarla kapanış gerçekleştirdi. Arkasından Asya piyasası biraz daha karışık bir görünüme hakimken Avrupa tarafında da biraz daha aslında endekslerin hem yatay pozitif şeklinde gün içerisinde görüntü sergilemesi bekleniyor. Bunun akabinde tabii ki bugün veri takvimi bayağı yoğun olacak. Hem Euro bölgesi tarafından hem de Amerika tarafından PMI verileri açıklanacak. Hem de Amerika tarafındaki akşam saatlerinde FOMC tutanakları biraz daha aslında yatırımcıların ilgi odağında olacak. Ve bir noktada biliyorsunuz ki bu tutanaklar dışında da ABD tarafında işsizlik başvuruları verileri de takip edilecek. Çünkü bu tarz verilerin ekonomi tarafında biraz daha soğumaya yönelik hareketler olup olmayacağıyla ilgili faiz kararını etkileyecek şekilde nasıl bir yön belirlenecek, bu aslında izleniyor piyasada. Evet, kripto tarafına geliyorum. Bitcoin, Ethereum 24 saat içerisinde değil aslında gece saatlerinden bu yana gelen toplamda biraz daha yukarı yönlü hareket eden bir düzeltme fiyatına geçmeye çalışıyor. En azından en dip seviyelere indiğini söyleyebiliriz. 15.470 dolar seviyelerine kadar neredeyse bir iğne atıp geri çekildikten sonra tekrar yukarı yönlü bir toparlanmaya girdi. Şu anda 16.000'in üzerinde bir fiyatlanma gösteriyor. Ethereum 1150 doları geçti. 1150 dolardan sonra 1200 ve 1220 dolar aslında önemli kritik psikolojik direnç noktaları olarak Ethereum'de gözüküyor. Fiyatlanmalarda bunlara bakacağız. Dün Bollinger'la bakmıştık. Bugün biraz daha farklı bir şekilde ele alalım istiyorum. Evet, genel anlamda bu şekilde ilerliyor ama bir de zincir üstü metrik tarafı var bunun. Zincir üstü metriklerde de future işlemlerden bahsedersek long ve short pozisyonların aslında bir noktada likidite tasfiye olma durumu vardı. Short pozisyonların ağırlığı dün akşam saatlerinden bu yana biraz daha tasfiyelerle dolmaya başlarken long pozisyonlar bugün itibariyle öne çıktı tabii ki. Bununla birlikte de fiyat biraz daha toparlanma ve gün içerisinde biraz daha alıcılı tarafın göz önünde olacağı bir gün geçireceğiz. Evet, akabinde tabii ki bazı noktalar da var. Biliyorsunuz ki hala Bitcoin'in madencilerinin maliyet sıkıntısı göz önüne alınıyor ve piyasa bir noktada daralırken Kripto para piyasasının büyüklüğü de daralma gösterirken madencilerin de bu noktada durumu fırsata çevirmek isteyen bir şirket var. Onunla ilgili haberimiz var. Şimdi o yüzden ne yapıyorum? Hızlı bir şekilde kripto tarafında gelişmelere geliyorum. Madencilikten bahsetmişken Amerika tarafında Applied Digital firması biraz daha krizi fırsata çevirme yönünde bir adım atacağını dile getirdi. Toplamda 100 milyon dolarlık bir fon başlattığını duyurdu. Bu fonla birlikte biraz daha kripto tarafını destekleyecek gibi. The Block tarafından gelen habere göre BlockFi ile ilgili, BlockFi'nin bir müşterisine gelen bir e-mail ile ilgili bir haber var. O da e-mailde şu andaki işlemlerin askıya alındığıyla ilgili. El Salvador milletvekilleri şu anki tabii ki kripto ve dijital varlık yasa tasarısı ile ilgili düzenlemeyi tekrardan inceleyeceklerini, değerlendireceklerini dile getirdiler. Evet, genel olarak gelişmeler bu şekildeydi. Şimdi fiyatlanmalara geçiyorum. Evet, şimdi hemen ekrana yansıtıyorum. Burada piyasanın genel haliyle artık yeşile döndüğünü görüyorsunuz. Tefri alımlarıyla birlikte Uniswap'te dahil olmak üzere %8'in üstünde bir yükselişi var Uniswap'in. 5.47 dolara geldi tekrardan ama kritik noktalar bunlar Uniswap için. 5 doların altına düşmemeye çalışıyor. Çünkü bu süreç içerisinde zaten 5 küsür dolarlarda kalması biraz daha konsolide olduğu bir fiyatı gösteriyor bizlere aslında. Şimdi evet, Uniswap'e neden geldim? Çünkü Curve Finance'a geliyorum. Yani CRV coin'ine. Biliyorsunuz ki kendisi DeFi üzerine ön planda olan bir coin ve bununla ilgili de zaten CEX tarafında, yani merkezi olan platformlar, kripto para platformları, borsalarından ziyade DeFi tarafına biraz daha fazla yönelim vardı. Değişik bir bakış açısı evet ama bir noktada mantıklı. Her ne kadar nakit akışı, çıkışı da biraz daha fazla olsa da şu an yönelim biraz daha DeFi tarafında olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bunu geride bırakırken bu terminali ilk piyasa büyüklüğünde XRP yine kendini sıralamada korumaya devam ediyor dördüncü olarak. BNB hemen onun önünde, arkasında Cardano var. Dogecoin Cardano'nun arkasına düşmüş. Biliyorsunuz ki uzun bir süre yerini korumuştu Cardano'nun önünde kalarak <laughs> Dogecoin. Arkasından yine Polygon devam ediyor. Polkadot da hemen arkasından geliyor. Evet, bunların akabininde diğer terminale baktığımızda stablecoin'lerden çıkışın, hareketliliğin, major ve minor yani altcoin'lere ve major coin'lerimize aktığını söyleyebiliriz. Evet, bununla birlikte geliyorum hemen Bitcoin'in teknik analizine. Bitcoin'in teknik analizine geldiğimde şuraya bakıyoruz. Genel olarak 4 saatlik açık ama ben günlük açacağım bugün. Günlükte bakarsak şu an hareketli 50 günlük kapanış ortalamanın çok çok altında kaldığını söyleyebiliriz. Yani 18.489 dolara hareketli kapanış ortalamasına göre gelmesi lazım. Yani şu an 16.521 dolarda, arada ciddi bir fark var. 50 günlük olarak bakıldığında. Evet.
Benim burada belirttiğim 18.118 dolara gelmesi lazım. Ona direnç noktasını geçebilmesi için bu seviyelerin üstüne gelirse artık yukarı yönlü bir tepkisel harekete girer ama genel olarak şuraya baktığımızda şimdi bazen burada formasyon da çıkarabiliyoruz yani ama bu formasyonlara genel anlamda baktığımızda maalesef piyasanın bu ani hareketlerine göre pek beklenilen gerçekleşmeyebiliyor. Bu da kritik noktalardan biri aslında. Şimdi genel anlamda şurada bir düşüş trendine girdiğini görüyoruz. Yani 9 Kasım itibariyle, bugün 23 Kasım, 9 Kasım itibariyle bir düşüş trendini başlatmış ve buradaki trende göre de aslında şöyle yapalım. Bir noktada eğilimin aşağı seviyelere kadar inebileceğini görüyoruz. Buradaki seviyeler gerçekten kritik noktalar. Çünkü eğer buradaki düşüş trendi gerçekleşirse çok çok önceki, 2 sene önceki noktalara kadar gerileme gösterilebilir. Ama şimdi baktığımızda bu düşüş trendini bugün itibariyle biraz daha kırmaya çalıştığı noktalar var. Yaklaşalım, günlük mum hareketlerinde aslında son 24 saatin biraz daha boğa yatırımcıları ve alıcılı tarafın ağır bastığını görüyoruz Bitcoin'de. Dediğimiz gibi gelirse buradaki kısa tepkiler de aslında çok önemli. Şimdi burada 3 nokta var bakın <laughs> aslında belirtilen ama şunu demek istiyorum. Yani 16.530 dolarda fiyatlanırken şuradaki kritik nokta bakın. Hem alışın bittiği hem de satışın başladığı önemli kritik nokta 17.631 dolara kadar en azından bir tepki vermesini bekliyoruz. Neredeyse arada 1000 dolarlık bir fark var. Bunlar günlük bazda bakılıyor. Biliyorsunuz ki saatlik bakıldığında bu rakam biraz daha ufak rakamlara dönüşüp fiyat aralığı kısılabiliyor. O dönem, o süre zarfı içerisinde de zaten alım satım işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Evet, şimdi Curve Finance'a geliyorum. DeFi coin'imize. Burada hiçbir belirttiğim yer yok. Burada sadece size fiyatlanmayı söyleyeceğim. Baktığınız zaman şurada aslında şöyle yapalım sizle birlikte. Tarih ve fiyat aralığına baktığımızda şuradaki yükselişine baz alırsak, hemen şurada bitirirsek, yani toplamda 12 saat içerisinde yükselişi %50'nin üstünde olmuş neredeyse. Buradaki 3 çubukta 4 saatlik bakıyoruz. Yani toplam 12 saatte %50'ye kadar bir yükselişi göstermiş. Bu önemli bir noktaydı. Bu seviyelerden bakıp direkt yukarı çıktığınızda görüyorsunuz hacimde aşağıda 282.74 milyon olarak göstermiş. Bu süre zarfı içerisinde de tabii direkt satış tarafına minik şekilde geçtiği için hacimde düşmüş, alıcılı tarafta durmuş diyoruz. Evet. Genel olarak zaten fiyatlanması şu anda 0.64, 0.97'yi görmesi lazım ki bir yükseliş trendinin alt desteğine ulaşabilsin. Ama o noktada değiliz maalesef. 0.64'ten ziyade 0.44'e kadar geri çekilme olasılığı var. Kar satışı gelirse diyoruz. Evet, genel olarak teknik tarafta bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.